Motorsport Türkiye'den merhaba. Ben Ahmet Tezcan.
Ben Emir Tanyalkar.
Bugün Emir'le birlikte iki bin on altı MotoGP sezonunu değerlendireceğiz. Daha sonra iki bin on yedi sezonuna da kısaca bir bakış atacağız. İstersen hemen başlayalım Emir.
Başlayalım. Önce sezon değerlendirmesiyle açılışı yapalım.
Evet, şimdi e, öncelikle iki bin on altı sezonundaki yapılan kural değişiklikleri e, sezonda çok büyük dalgalanmalara sebep oldu. Bildiğin gibi dokuz farklı e, evet, ka- kazananın olması çok ilgi çekti.
Kazananın olması tabii ki.
Sence bunun sebebi nedir? Yani bu kural değişiklikleri nelerdir?
Yani bu kural değişikliklerine öncelikle bakacak olursak, e, Michelin'in yeniden lastik tedarikçisi olarak spora geri dönmesi, onun dışında fabrika takım ve açık sınıfların artık birleştirilmesi standart elektronik sistemle birlikte Dorna bunu çok iyi bir şekilde yaptı, gerçekleştirdi ve bu sayede biz dokuz farklı kazanan gördük. Her yarış birbirinden heyecanlı geçti. Yani tam bir yarışı izlerken ya bu süper yarış dediğimiz yarış bir sonraki yarışta bir önceki aslında o kadar da süper değilmiş diyerek tamamlandı her yarış.
Evet. Aynen öyle. Çok heyecan verici bir sezon dediğin gibi.
Tabii kuralın detaylarına biraz inecek olursak, iki bin on üç ve iki bin on beş yılları arasında kuru zeminde galibiyet alan fabrika yani üretici takımlar için, ki bunlar Honda ve Yamaha sadece o yıllarda galibiyet alanlar.
Evet.
Bu takımlara dediler ki siz yedi tane motorla sezona başlayacaksınız. yedi motorla sezon tamamlayacaksınız ve bu motorlar kısıtlanmış olacak. Geliştirme çalışmalarına kapalı olacak. Ama Ducati ve Suzuki'ye dediler ki sizin iki bin on üç ve iki bin on beş yılları arasında kuru zeminde galibiyetiniz yok.
Aynen.
Abicim alın size on iki motor. Siz de geliştirin motoru da.
Size bizden kıyak.
Bu bizden size kıyak. Yakalayın Honda'yı, Yamaha'yı.
Aynen.
Yakaladılar da. Harika bir sezon izledik. Muhteşem bir sezondu. Yani özellikle Jack Miller'ın Hollanda'da kazanmasıyla başlayan o dokuz galibiyetli yer en keyif verici yerdi kesinlikle. Hem kuru zemin hem ıslak, birçok değişken şartlarda gerçekleşen yarışlar oldu. Açıkçası keyif aldık.
Evet.
Ee, Honda bunun sonunda gülen taraf oldu. Marc Marquez'le birlikte.
Evet.
Sezona aslında biraz kötü başlamışlardı. Onun detaylarını senden alalım.
Aynen. Ee, şimdi Emir'in de dediği gibi e, Honda sezon öncesi testlerinde çok kötü bir performans sergiliyordu. Motor, motordan hani hiç performans alamıyorlardı. Bu da tabii beklentileri oldukça düşürdü. Yani Honda bu sezon ne yapacak? Hani beşincilik dahi e, beklentiler içerisinde değildi.
Evet, sezon ilk yarışında çok sıkıntıları vardı bu konuda.
Evet. Ama bir sürpriz yaptılar. Kendilerini geliştirdiler. E, Marquez Katar yarışında üçüncü oldu. E, tabii bunun sonucu, bundan, bunun dışında Marquez'in sürüş tarzını da değiştirmesi Honda'nın biraz avantajına oldu. Çünkü Marquez iki bin on beş sezonunda çok agresifti. Çok fazla düştü.
Çok fazla kaza yaptı.
Evet. Ama bundan ders çıkardı ve iki bin on altı sezonunda daha sakin bir sürüş tarzı sergiledi. Tabii bu da Honda'nın ilerleyişine katkıda bulundu.
E, Marquez'i bence şampiyonluğa taşıyan sebep birincisi buydu. İkincisi de motosikleti testlerden testlere nazaran çok daha iyi bir pozisyona getirmiş olmalarıydı.
Kesinlikle takım olarak çok iyi geliştiler. Yine aynı şekilde motorsport nokta com'da e, bulabileceğiniz bir haber var. E, sezon içerisindeki sürücülerin yaptığı kazaları inceledik. Yani kim ne kadar düştü. Marquez şampiyonluğu garantileyene kadar on yedi kez kaza yaptı. Yani ama bunların hepsi, yani hepsi demeyeyim, sanırım bir tanesi hariç yarış dışıydı hepsi.
Ama bunlar yarış dışıydı değil mi? Evet.
Yani Marc Marquez aslında, e, antrenman turlarında limiti aradı. Limiti buldu, düştü.
Aynen.
Dedi ki benim burası limitim. Ben bunu yarışta geçmeyeceğim.
Evet.
Zaten o limite çıktığında da onu yakalayamadı çoğu sürücü.
Evet.
O limitte sürdüğü zaman çok ayrı bir yerde sürüyor. Tabii her,
Tek düştüğü yerde sanırım Japonya mıydı? Yarış içinde düştüğü tek yer.
e, yok yarış içerisinde düştü. Sezon içerisinde Fransa'da düştü. Onu düştükten sonra kalkıp tekrar yarışı tamamladı. on üçüncü bitirdi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Bir önden kayma yaşadı. Andrea Dovizioso ile yanılmıyorsam aynı anda aynı virajda düştüler. O da çok enteresan bir olaydı.
Ha, evet, evet.
Aynı şekilde düşmek.
Evet.
Sanki temas yaşamış gibi düştüler. Şampiyonluğu garantiledi Japonya'da. Japonya'da iki Yamaha sürücüsü düştü.
Evet, o zaten çok
O, ondan önce de yine aynı şekilde Marquez'in bir açıklaması vardı. Ben Japonya'da ga-, şampiyonluğu garantilersem yani kendim piyango vurmuş gibi hissederim diyordu. Çünkü iki Yamaha sürücüsünün düşmesi lazımdı. Ya da çok gerilerde bitirmesi lazım.
evet.
İkisi de düştü.
E, piyango vurdu.
Piyango vurdu yani, talih kuşu.
Aynen öyle.
Ee, şampiyonluğu kazandıktan sonra da Marquez dedi ki artık eski Marquez geri dönüyor.
Aynen.
Bunu dedikten sonraki yarışta düştü.
Evet. Bu da çok ironikti yani.
Phillip Island'da çok ironik bir şekilde sezonu şampiyonlukla tamamladı.
Evet.
Son üç yarışta eski Marquez'i gördük. Düştü kalktı, düştü kalktı.
Evet. Ama e, sezonun şampiyonluğu garantiledikten sonra eski Marquez'i gördük ama ben iki bin on yedi sezonunda açıkçası öyle yapmayacağını düşünüyorum ki e, birçok sürücü Marquez gibi Lorenzo da mesela daha önceden çok agresif tarzda sürüş sergiliyordu. E, bu da e, Lorenzo da zaman ilerledikçe, birkaç sezon geçtikçe kendini e, geliştirdi. Açıkçası biraz büyüdüler.
Artık ol-, olgunlaştılar dene-, diyebiliriz aslında buna.
Evet. Evet. Yani sürüş tarzlarını daha sakinleştiler. Çünkü bütün MotoGP sürücüleri hayatlarıyla oynadıklarını biliyorlar. Yani bunun bilincinde oldukları için e, bir süre sonra sakinleşmeye başlıyorlar. Marquez'de de bunu gördük.
Yani hem o var hem de, e, hafta sonunda maksimum puanı çıkarabilmek artık çok önemli.
Tabii ki.
Yani düşüp sıfır çekmektense üçüncü olup on beş veya on sekiz puan podyumda olmak, onları toplamak çok daha önemli sezon sonunda.
Aynen öyle. Aynen öyle. Tabii ki.
Ki Rossi de son iki senedir bunu yapıyor. Çok fazla yarış galibiyeti almayabilir.
Evet. iki bin on beş sezonunda hatta dört galibiyeti vardı ama şampiyonluğa oynadı.
dört galibiyetle son yarışta şampiyonluğu beş puanla kaybetti sadece.
Evet. Evet.
Yani dört galibiyetin üstünde diğer yarışlarda podyumda olmak, puan çıkarmak sizi şampiyonluk potasının içine sokuyor son yarışlara kadar.
Evet.
Bu çok büyük bir avantaj ki Marquez bunu çok çok iyi kullandı.
Onun dışında bu sezon başka değinebileceğimiz nokta Jorge Lorenzo'nun yağmur performansı.
Evet, o zaten e, çok ilgi çekti. Yani Lorenzo evet çok eleştiri aldı.
Herkes eleştirdi.
E, bunun hakkında da Lorenzo şöyle bir savunma yaptı. Bu soruldu hani neden yağmurda iyi performans sergileyemiyorsun? Çok yetersiz bir cevap verdi. Yani dedi ki daha önceden ben yağmurda iyi performans sergiliyordum. Şu an sergileyemiyorum. Yani böyle basit bir açıklama yaptı.
Çok basit gerçekten.
Evet, üç kere üç kez şampiyon olan bir, bir, bir pilot için yani bu yanlış bir durum bence.
Şu an olmuyorsa olmuyor demektir. Aslında yani bu kadar şampiyonluk almış.
Eksiklik yani.
İşte Moto iki ve Moto üç, o zamanlar iki yüz elli C C, yüz yirmi beş C C'ydi sanırım. Yani toplamda beş şampiyonluğu var yanlış hatırlamıyorsam tüm sınıflar içerisinde.
Evet. üç MotoGP, iki diğer serilerde.
Alt kategoriler.
Evet.
Yani bu kadar şampiyonluğa ulaşmış bir ismin, galibiyetlere ulaşmış bir ismin hani yağmur performansını bir şekilde geliştirmesi lazım.
Tabii ki.
Çünkü hani bunu biz sitedeki haberlerde de yorumlarda da gördük. Aynı şekilde yurt dışı haberlerinde de çoğu kez karşılaştığımız durum çok eleştirildi.
Evet. Yani bir bakıma şampiyonluğu tamamen hava durumuna kalıyor. Güneş varsa, hava güzelse Lorenzo birinci sırada başlarsa birinci sırada gidiyor.
Hava güzelse Lorenzo ş-, şampiyon.
Bunu gördük defalarca ama yağmur yağdığı zaman onunculuktan yukarı çıkamıyor genelde.
Yani önümüzdeki sezon üç yarış yağmurlu geçse Lorenzo şampiyonluk yarışında yine olamayacak.
Bitti. <laughs> Aynen.
Onun dışında Suzuki ve Ducati'nin bu sene Lorenzo'dan biraz başka taraflara, diğer takımlara geçelim artık. Suzuki ve Ducati'nin bir sürpriz yaptığını söyleyebiliriz.
Evet. Evet.
Aynı şekilde bu kural değişikliklerine bağlı olarak iyi bir adım attılar.
Aynen.
Peki sürücü olarak onları, isimleri kıyaslarsan sence Suzuki ve Ducati'nin sürücüleri daha yetenekli mi, daha agresif veya daha stabil biri gelseydi onlar daha çok başarıya ulaşabilir miydi? Yani mesela Suzuki'nin yerinde, Alex Espargaro'nun yerinde Maverick Vinales ayarında bir isim olsaydı Suzuki bugün üç dört zafer almış olabilir miydi?
Ee, şimdi şöyle açıklayayım onu. Ee, Vinales tabii ki çok iyi performans sergiledi iki bin on altı sezonu boyunca. Ee, aynı şekilde Ducati'de de Iannone Dovizioso gayet iyiydi. Ee, ama e, Suzuki'de Vinales ayarında biri olsaydı bilmiyorum yani o kadar fazla zafer alamasalar da en azından takıma puan getirebilirlerdi. Yani Alex Espargaro o kadar iyi e, performans sergileyemediği için ama yerine başka birisi olsaydı belki takıma en azından Suzuki e, fabrika e, markalar klasmanında en azından daha fazla puan alabilirdi ama şampiyonluğa oynayabilirler miydi onu bilemiyorum yani.
Yani sezon içinde aslında yarışlara da baktığımızda zaten Suzuki ve Maverick Vinales işte bir yarışta tepeye oynadı, bir yarışta gerilerde kaldı.
Evet, evet.
Hani bir dengeyi yakalayamamışlardı.
Çok dengesiz bir aynen. Zaten bu işte de istikrar en önemli olan şey. Yani demin senin de dediğin gibi zaferden ziyade puan almak en önemli şey. Yani Vinales belki Bir yarışta birinci olup da bir yarışta sekizinci olmasa, örnek veriyorum. Belki şampiyon bile olabilirdi yani Suzuki ile.
Yani kesinlikle her yarışı kazansa şampiyon olurdu diyebiliriz.
Yani
Onun dışında biraz yeni sezona dair konuşalım.
evet.
Ee, iki bin on Valencia Grand Prix'si tamamlandıktan sonra iki günlük bir sezon sonrası testi oldu.
Valencia testleri yapıldı.
İşte bazı takımlar yeni motosikletleriyle piste çıktı.
Evet.
İşte Lorenzo yeni G P on yediyi kullandı. Rossi yeni Yamaha'sını kullandı ama çok büyük bir kaza geçirdi, parçaladı Yamaha'yı.
Evet.
Onun dışında eski motosiklette devam eden işte Maverick Vinales gibi sürpriz yapan isimler de vardı bu şekilde.
Aynen.
Bunlar hakkında biraz konuşalım.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Öncelikle Maverick Vinales'in zaten temposunu gördük. Çok iyiydi. Ee, Vinales'in yani ben gelecek vaat ettiğini düşünüyorum Yamaha'da. Çünkü Suzuki'ye nazaran Yamaha tabii ki çok daha köklü, çok daha kaliteli bir takım. Ee, eğer Yamaha ile iyi anlaşabilirse iki bin on yedi sezonunda iyi işler başaracağına inanıyorum. Ducati, e, Ducati'ye gelecek olursak Lo-, Jorge Lorenzo biliyorsun Ducati'ye geçti iki bin on yedi senesinde. Yani geçecek öyle diyeyim. iki bin on yediye daha girmedik.
Şu anda hala aslında Ducati hakkında açıklama yapması da yasak Lorenzo'nun.
Evet, evet.
Çok ilginç bir şekilde Yamaha çünkü biliyor seneye rakipleri olabileceğini.
Evet. Aynen öyle.
Bir hani bu bir spor evet dedi ama aynı zamanda bizim için bir iş yasağı koydu Lorenzo'ya.
Aynen öyle. Ya Yamaha da kendince haklı tabii ki. Yani yönetmekler bunu gerektiriyor.
E tabii.
Onların da yapacağı bir şey yok.
Sonuçta otuz bir Aralık iki bin on altıya kadar Yamaha ve Lorenzo'nun sözleşmesi var.
Evet.
Haliyle Ducati'ye izin vermiyor ama diğer takımlar aslında diğer sürücüler için, e, izinler sağlıyor. İşte Andrea Iannone'nin Suzuki testleri gibi ya da yine Suzuki'den Vinales'in Yamaha testleri gibi bazı izinler vermişti.
Evet.
E tabii şimdi kendi rakipleri olunca
Yani bu bir savaş sonuçta.
bu bir savaş, evet. Yani o şampiyonluğu riske atmak istemiyorlar.
Aynen öyle tabii ki.
Bir yerden kesmeleri lazım.
Ducati'de Lorenzo, e, bu sezon ne yapacak bilmiyorum açıkçası iki bin on yedi sezonunda. E, testlerde pek iyi bir performans sergilemedi ve kanatçıklarla birlikte test yapıyorlar hala iki bin on yedi makinesiyle. Bu da ilginç bir şey yani ilginç bir durum.
Evet.
Neden böyle yapıyorlar anlamak biraz zor ama belki de Lorenzo'ya, e, yardım etmek amacıyla, motosikleti daha iyi adapte olmasını sağlamak amacıyla yapıyor olabilirler.
Alışma sürecini belki hızlandırmak için.
Evet. Testlerde, e, Vinales'e göre sanırım sıfır nokta yedi saniye kadar bir geride kalma durumu söz konusu.
Ve yeni mot-, yeni motosiklet de geride kaldı.
Evet.
Vinales eski Yamaha motosikletiyle liderdi.
Evet. Yani iki bin on yedi Yamaha motosikletiyle Vinales ne yapacak o da belli değil. Hani yeni motosiklet daha mı iyi olacak, daha mı kötü olacak?
Ama tabii şu da var.
O da var.
Yamaha şimdi hazır bir motosikletle piste çıkmak var. Bir de yeni kurulmuş bir motosikletle piste çıkmak.
Tabii.
Lorenzo'nun biraz geride kalmasının sebebi de buna bağlayabiliriz.
Aynen öyle.
Yani daha bunun üstüne geliştirmeler yapılacaktır.
Tabii ki.
Onun dışında tabii en büyük şimdi etken az önce de senin bahsettiğin gibi kanatçıklar iki bin on sekiz, iki bin on yedi sezonunda yasaklanıyor.
Evet.
Güvenlik gerekçesi sebebiyle. Ama Lorenzo kanatçıklı yeni motosikletle pistteydi.
Evet.
Şimdi Lorenzo'nun bu aslında bir dezavantajı olabilir ilerleyen testler için. Çünkü buradan aldığınız veriler farklı olacak. Bir sonraki teste hazırlanacaksınız. O veriler elinizde olmayacak. Bir adaptasyon süreci yine yaşanacak. Yani sonuçta bu kanatçıklar sürücüye ciddi anlamda çok yardım eden. Bu sene Çok şekilde Ducati'nin öne çıkmasını sağlayan bir parçaydı.
Evet.
Özellikle hızlanma bölgesinde o motosikletin asılması diyelim. Orada motosikletin ön tekerinin yerden havalanmaması, yani Red Bull Ring'de de gördüğümüz gibi aslında Ducati'ye çok yardım etmişti.
Aynen.
Tabii bunu yasakladılar güvenlik sebepleri nedeniyle, demin de bahsettiğimiz gibi. Aslında bunun da çok ilginç bir olayı var arkadaşlar. Onu da kısaca anlatayım. Ducati dedi ki Honda bizim kanatçıklarımızı kıskanıyor. Bu kanatçıkları yasaklatmaya çalışıyor dedi. Honda buna karşı bir, bir açıklama gelmedi Honda'dan. Sene sonunda Honda başkanı bir açıklama yaptı. Dedi ki kanatçıkların yasaklanma sebebi Ducati'dir dedi. Normalde spora Ducati getirdi kanatçıkları. Nasıl yasaklanmasına sebep olabilir diye düşündük.
Evet.
Honda açıklamasında şöyle yazıyordu. Honda, Yamaha ve Suzuki, biz üçümüz, üç üretici, bu kanatçıkların güvenli olması için çalışıyoruz dedi. Ama Ducati bize katılmıyor dedi.
Evet. Bir nevi sitem ettiler.
Bir nevi Ducati'ye sitem ettiler ve bu kazaların da işte güvenliği tehdit etmesinden dolayı, çünkü kanatçıklar temasta sürücülere çarptığı birkaç yarış oldu. Yasaklandı. Önümüzdeki sene kanatçıklar olmayacak.
Peki şunu sorayım. Ee, kanatçıklar varken Ducati'nin düzlük hızının çok yüksek olması, bunu hepimiz gördük yarışlarda. Ee, sence bu kanatçıklara mı bağlıydı yoksa Ducati'nin kendi motoruyla bir alakalı bir durum muydu?
Tabii ki bunlar kanatçıklara bağlayabiliriz. Çünkü e, viraj çıkışında gaza ne kadar erken oturursanız sizin maksimum sürate ulaşmanız o kadar kısa sürede gerçekleşecek. Kanatçıkların çalışma prensibi de bu. Motosikletin ön taraftan gelen hava akımını kullanarak motosikletin önünü yere basmayı sağlıyor ve bu sayede ön teker havalanmadan gazı daha erken açabiliyor sürücüler.
Evet.
E bu sayede top speed olarak, yani maksimum sürat olarak Ducati'ler öne çıktı. E seneye bu olmayacak. Şimdi Lorenzo da kanatçıkla testlerini yaptı. Veriler öyle. Biraz zorlanacaklar açık.
Evet.
Aynı şekilde e tabii tüm takımlar zorlanacak. Marquez de zorlanacak, Pedrosa da zorlanacak, Yamaha'larda, Suzuki'lerde.
Tabii.
Çünkü geçen sene kanatçıkları herkes kullandı. Bu yeni bir e, mücadele olacak tüm sürücüler için.
Evet. Ducati'nin şu sıkıntıyı yaşayacağını da tahmin ediyorum. Çünkü e, iki bin on üç ve iki bin on beş sezonunda başarı, e, zafer kazanamadıkları için iki bin on altı sezonunda bir avantaj sağlanmıştı onlara. Ama iki bin on yedi sezonunda bu avantaj ellerinden alınacak çünkü iki bin on altı sezonunda bir zafer kazandılar.
Aynen aynı şekilde Suzuki de o klasmanda dahil.
E, evet. Evet.
Yani dört üretici Honda, Yamaha, Suzuki ve Ducati aynı şartlarda olacak. yedi motorları olacak. Kısıtlanmış geliştirme haklarıyla birlikte. İlginç bir mücadele olacak açıkçası önümüzdeki sezon.
Evet.
Tabii yeni katılan K T M ve geçen sene gelen Aprilia'nın Geliştirme hakları serbest. on iki motor kullanacaklar ve gelişme konusunda özgürler. Yani onları da sezon sonlarına doğru daha ön sıralarda görebiliriz. Neden olmasın? Ee, bu sezon Ducati ve Suzuki'nin elde etmiş olduğu bu avantaj, kurallar çerçevesindeki avantaj seneye olmayacak. Yani biz Honda, Yamaha, Ducati ve Suzuki'yi aynı klasmanda göreceğiz.
Evet.
Motor geliştirme konuları vesaire hakkında belli bir kısıtlanma limitleri var. O standartlara bağlı kalmak zorunda kalacaklar.
Evet.
Peki bu şartlar altında sence Yamaha ile Honda ile ya da Ducati, Suzuki, yani kim üst sıraya çıkabilir? Bunu başarabilecek sürücü kimdir sence? Çünkü şartlar eşitlenmiş gibi artık tamamen fabrikadaki çalışmaya bağlı işler.
Evet. iki bin on yedi senesinde Marquez'in tekrar şampiyonluğu oynayacağını düşünüyorum. Çünkü demin de söylediğim gibi Marquez agresif tutumunu bıraktı. Artık daha sakin bir tutum sergiliyor. Yani bu yüzden tekrar risk almayacağını düşünüyorum ve tekrar şampiyonluğa oynayacağını düşünüyorum. Ama Honda'nın da tabii ki mekanik sıkıntılar yaşamaması gerekiyor. Yani Marquez'e tamamen hazır mükemmel motosiklet vermeleri gerekiyor ki iyi bir performans sergileyebilsin.
Tabii ki.
Benim fikrim bu yönde.
Ki bu sene zaten bu mekanik sorunlardan mesela şampiyonluğu kaybeden isimlerden ya da şampiyonluk yolunda zora giren isim Valentino Rossi'ydi diyebiliriz.
Sen ne düşünüyorsun? Evet.
Mugello'da belki de bir zafere ulaşabileceği yarışta sıfır çekmesi ona çok büyük bir dezavantaj sağladı.
Aynen öyle.
Yani bu konuda takımlara da büyük iş düşüyor sürücü kadar. Benim favorim olarak ben açıkçası Yamaha çiftinden birini şampiyonlukta düşünüyorum. Vinales'in baskıyı kaldırabilecek seviyeye gelebilip gelebilmeyeceğini pek bilmiyorum açıkçası. Yani ilk yarışlarda birkaç yarış podyum dışında kalırsa eğer toparlaması çok zor olacak. Valentino Rossi deneyimli. Ne yapar yani üç galibiyet dört galibiyetle birlikte şampiyonluğu oynayabilecek bir isim. Çünkü o da artık biliyor çok fazla yarış kazanamayacağını, bu kadar gencin arasında mücadele edemeyeceğini. Ben
Tekme atmazsa belki şampiyon olabilir diyorsun.
<laughs> yani tıpkı geçen seneki gibi yani tekme, tekme atmazsa, yani bir diz darbesi yapmazsa şampiyonluğu alabilir.
Evet. Aynen.
Ayrıca Valencia'da cumartesi günü sıralama turlarından sonra sanırım padok alanında skuteriyle arkasında da bir mekaniker oturuyor. O kalabalığın içinden garajına gitmeye çalışıyor ve önde bir hanım ablamız "Aa, Rossi geliyor" deyip ben bir selfie çekeyim derken arkasını dönüyor. Rossi'nin gazabıyla <laughs> karşılaşıyor.
<laughs> Evet.
Rossi'den bir diz, bir tekme, bir diz dar, bir dirsek darbesiyle çok eleştirildi tabii bu olay.
Rossi'nin meşhur tekmeleriyle. Evet. Tabii ki.
Yani hem bize gelen yorumlarda hem yurt dışındaki yorumlarda incelediğimizde hani bir şampiyon sürücünün bunu yapmaması gerektiği. Çünkü Rossi spor için bir rol model konumunda.
Tabii ki.
Yani yeni yetişen gençlerin hepsi Valentino Rossi'yi örnek alıyor. Ben Rossi gibi şampiyon olacağım, Rossi gibi süreceğim, Rossi gibi efsane olacağım diyorlar.
Bu şekilde Rossi'nin kötü bir örnek olması çok kötüydü.
Yani
Yani yakışmadı Valentino Rossi. Kimse doktordan böyle bir şey beklemezdi. Çünkü biz Rossi'yi hani böyle sempatik, gülen, sevimli biri olarak bilirdik.
aynen öyle. Evet.
O, mot-, o skuterin üstünde çok ciddiydi, çok sinirliydi.
Evet.
Yani yıktı geçti diyebiliriz. <laughs>
E bir de şu da var. E, sadece rol model olmasının yanı sıra hani sürekli kameralar önündesin, sürekli göz önündesin. Yani böyle bir hareket yaptığın zaman çok büyük tepki alıyorsun. Yani bunu da düşünerek aslında biraz daha sakin davranması gerekiyordu bence Rossi'nin. Yani tabii ki sürekli kalabalık içinde bunu kendisi de biliyor. Yani alışık olduğu bir durum. E, bir de yarıştan da dördüncü olarak ayrıldı sanırım. Öyle hatırlıyorum. Bunun da tabii ki hayal kırıklığı var. Bir de herkesin baskısı falan. E, normal bir insan için bu tepki normal.
Yani yaş.
Belki normal karşılanabilir ama evet.
Yani bir itip geçmesi şey ama şimdi Rossi olunca insan hiç, herkes şaşırdı.
Yani çok büyük tepki çekiyor.
Kimse beklemiyordu bu hareketi.
Evet.
Yani gridin belki de başka bir isim bunu yapsa bu kadar ön plana çıkmazdı bu haber.
Aynen öyle.
Yani bir Tito Rabat, bir ya da Alex Espargaro veya Pol Espargaro işte scooter ile birine böyle bir dirsek atsa geçerken çok ilgi çeken, çok yorum getiren bir şey olmayabilirdi.
Yani. Evet.
Bu biraz da Rossi olmasından dolayı bu kadar gündeme geldi. Açıkçası yani yapmaması gerekirdi ama Valencia Paddock'unda bazı videolar da var, fotoğraflar da var. Rossi scooteriyle garajına ilerlerken etrafında yüz kişi var. Bir kalabalık, sürekli işte Rossi'ye bir böyle dokunma çabaları. Şöyle bir omza dokunup koçumsun, kazanacaksın, enseye şaplak.
Evet. Enseye şaplak. <laughs>
Hani zaten bu bunların olması Rossi'nin üstünde, Rossi zaten biraz sinirli bir havadaydı. Ve videoyu ben biraz daha incelediğimde hani Rossi skuterle çıkmaya çalışırken kadını görmüyor zaten büyük ihtimalle orada.
Evet.
Çünkü hani önüne yani tamamen sinirli bir halde çıkıyor.
Evet, öyle görünüyor.
Ve önüne bakıyor. Hani kadına temas ettiği sırada dönüp kadına bir şey yapıyor. Yapmasa daha iyi olur tabii. Hoş bir hareket değil.
Tabii ki ama artık oldu bitti, yapacak bir şey yok.
Olan oldu. Seneye tekme atmasa ben Rossi'nin şampiyonluğa artık ulaşacağını düşünüyorum. Çünkü kaç senedir ikinci oluyor.
Evet. MotoGP hakkında konuşacaklarımız bugünlük bu kadar. Bu bizim ilk programımızda, ilk deneyimimiz olduğu için eğer hatamız olursa kusura bakmayın.
Benzer içeriklere anında ulaşmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca motosiklet sporu hakkında veya herhangi bir spor hakkında, video hakkında olabilir eleştiri ve görüşlerinizi videonun altındaki yorum bölümünden yorum yaparak bize ulaştırırsanız mutlu oluruz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.